Hayır! Eziyete hayır!
Sağlık çalışanları 14 Mart Tıp Bayramı'nı iş bırakarak geçirecek. Hekimler alanlarda özlük hakları, personel açığı, performans sistemi gibi sorunlarla ilgili taleplerini dile getirecek.
Sağlıkta şiddet sona ersin.
Eylemler hastaneler ve aile sağlık merkezlerinde uygulanacak. Ancak eylem sırasında acil servisler ve yoğun bakım gibi hayati önem arz eden birimlerde nöbetçi hekimler görevi başında olacak.
Senden daha güzel.
İş bırakma eylemi hastanelerin yanı sıra aile sağlık merkezlerinde de uygulanacak. Eylem öncesi Ulusal Kanal'a konuşan Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Türkü Yağmur Nehir, çalışma alanındaki sorunlara dikkat çekmek için iş bırakacaklarını anlattı.
Deyim yerindeyse kepenk kapatan aile sağlığı merkezlerimiz de var. Biz böyle belirsiz performanslar istemiyoruz. Sözleşmemiz fes olabilir ve aile hekimliğimiz bitebilir. Günlük muayene sayılarımızı, günlük yapmamız gereken işlemleri bazen ayın sonunda öğreniyoruz.
Nehir, koruyucu sağlık sistemini oluşturan aile sağlık merkezlerini devletin sahiplenmesi gerektiğini vurguladı.
Kirayla alakalı sıkıntılarımız var. Gerçekten aile sağlığı merkezlerinin hani özel bir sağlık merkezi olmasıyla alakalı problemler yaşamaya devam ediyoruz. Biz asgari ücretle çalıştırdığımız personelimiz var. Sarf malzemeler alıyoruz. Tıbbi bakımları gidermesi gereken tıbbi malzemeleri alıyoruz. Biz aşıları, izlemleri, taramalarımızı rahat yapacağımız, koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği ve bunların performansa dayandırılmadığı bir sistem istiyoruz.
Aile hekimliğinin motivasyonunu arttırmak. Sıfır.